Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldin. Yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar bu hafta neler yaşayacaklar? Hangi enerjiler altında olacaksınız? Sevgili yengeçler, biraz böyle kendinizi korumaya çekeceğiniz bir hafta olabilir. Öngörülerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki, kırılgan yapınızla daha içe çekilip kimsenin sizi kırmasına artık izin vermek istemeyeceğiniz, elde ettiğiniz yatırım kaynakları neyse, bu herhangi bir şey olabilir. Dolar olabilir, altın olabilir, sahip olduğunuz kendi benliğiniz olabilir, eviniz olabilir, arabanız olabilir. Neye sahipseniz bunu daha fazla koruma ve değerini daha çok arttırmaya yönelik ve elinizde bulunan bir değer varsa bunun da daha çok değerleneceği bir hafta olacak sizin için. Aranızda benimle yeni tanışanlar varsa aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açmayı lütfen unutmayınız. Her yeni videoda birlikte olalım. Beğeni ve yorumları da videoya eklerseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum ve bakalım kartlarım sizin için neler söyleyecek. Aylık burç yorumlarınızı güneş yükselen ve ay burcunuza göre üçlü kombine şeklinde izlerseniz ve notlar alırsanız çok rahat benim kanalımda ay içinde neler yaşayacağınızı çözebilirsiniz. Görmesini istediğiniz kişilerle ve sevdiklerinizle kanalımı, videolarımı paylaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta neler yaşayacaklar bakalım. Odaklanalım. Sevgili yengeçler, bu hafta özellikle sizin için beklediğiniz haberlerin gelebileceği bir hafta olacak. Ee, aile içi iletişim, kardeşler ya da e, uzak mesafelerde kurulmuş olan bağlantılarla ilgili olarak güzel enerjiler altında olacaksınız. İletişim kaynaklarınız açık olacak. Gözünüz kulağınız zaten açık bekliyorsunuz. Haber ha geldi ha gelecek sizin için bu hafta. Ve siz de e, size aslında haber ulaştıran ya da sizi haber kaynağıyla besleyen kişilere yardım ve destek enerjileri altında olabilirsiniz.
Uluslararası sektörde çalışanlar varsa olumlu haberler ve enerjiler altında olacaklar. E, yurt dışı bağlantılı işlerin artabileceği bir döngü görünüyor sizin için. Yabancılarla iş yapmak, yabancı kültürle iş yapmak, yabancı kültürle tanışmak, iletişim altında kalmak diyebiliriz. Bir şekilde ithalat ihracat sektöründe çalışanlar varsa, bu tarz şirketlerde görevli olanlar varsa aranızda, burada da yine yurt dışıyla iyi bağlantılar kurarak hayatınıza güzel haberler akıp gelebilir. Bir diğer konu, kendinize özen göstermemişsiniz, bedeninizi fazlasıyla yormuşsunuz. dört aylık yorucu bir tempo içerisinde bulunanlar varsa onlar kendilerine bu hafta birazcık istirahat aslında görünüyor. İş yerinde çalışıyorsanız rapor alabilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Eğer çalışmıyorsanız, evden çalışıyorsanız da bu hafta biraz kendinize vakit ayırabilir. Zaten ayırmak zorunda kalacaksınız. Bedeninizi ve zihninizi yormuşsunuz. Bir istirahat dönemi görüyorum sizin için. Yoğun tempo içerisinde çok yoğun ders çalışanlar, çok yoğun işte çalışanlar varsa bu hafta birkaç gün, en azından bir iki gün bir şekilde bir mola vereceksiniz. Hayatınızda, özel hayatınızda sizi yoran, üzen, yıpratan, böyle bir şekilde sadece sizin çaba gösterdiğiniz konular söz konusuysa artık hani bu ilişkiye de ara verelim, ben bir dinleneyim, kafamı dinleyeyim, çok yoruldum artık dediğiniz bir şey varsa işte bunda da ara verileceği ve dinlenme safhasına geçileceği görünüyor aslında. Aşk hayatı derseniz mola vereceksiniz. İş hayatı derseniz yine dinlenerek mola verme ihtiyacı içinde olacaksınız. Çok yoğun ders çalışıyorsanız ve sınav dönemi de gelmişse bunda da yine bir istirahate çekileceğiniz görünüyor. Bu haftanın özellikle sonlarına doğru biraz yalnız kalmak, kafa dinlemek, bir önceki konuda bahsettim zaten. Kafa dinleme isteği içerisinde olacaksınız. Kendi başıma kalayım. Bana kim değer veriyor? Ben çalıştığım iş yerinde değerli miyim? Gereken değeri görüyor muyum? Hak ettiğim parayı kazanıyor muyum? Ee, çalışma saatleri benim için uygun mu? Bu tarz şeyleri biraz düşüneceğiniz, mola vereceğiniz bir hafta olacak aslında sizin için. Bu arada sizden borç isteyenler varsa geçmiş dönemde isteyip de ödemeyenler dahil olmak üzere biraz da paranızı korumaya alacağınızı, hani e, kendiniz için kullanmaya gayret göstereceğiniz bir hafta olacak. Güvendiğiniz bir kişi var, bu kişiyle fikir alışverişi içerisindesiniz. Yine bu hafta sadece o kişiyle bir sırrınızı ya da kendinize özel olan duygularınızı paylaşabilirsiniz.
Kendi değerinizi anlayacağınız, o yüzden de kendi içinize kapanıp biraz da kendi kendinizi dinleyeceğiniz bir hafta olacak sizin için. Doğru işte miyim? Doğru beraberlikte miyim? Doğru eğitimi alıyor muyum? Hep hani benim için doğru olan ne? Değerli olan ne? Daha değerli olmak için de ne yapmam lazım hayatımda aslında? Bununla ilgili düşüncesel durumlar içerisinde kalacaksınız. Ve hafta sonuna doğru anlayacaksınız ki şu an bulunduğunuz ilişki içerisinde çok manipülatif enerjiler altında kalabilir, İstenmeyen engelleme enerjileri içerisinde yer alabilir. Hayatınızda size aslında uygun olmayan bir kişiyle bir beraberlik yaşadığınızı anlayabilir. Bu sebepten de karşı taraftan aslında e, yapmak istediklerinizle ilgili engel enerjileri altında bulunabilirsiniz. Ve çalışma hayatındaysanız kendinize uygun olmayan bir iş yerinde çalışıyorsunuz durumu yaşanabilir. Burada sizi sıkıntıya ya da yapmak istediklerinizi özgürce sergileyemediğiniz bir iş yerindeyseniz, kendi enerjinizi doğru şekilde aktaramıyorsanız bunu da anlayacaksınız. Ben buraya uygun muyum? Ben bu iş yerinde çalışmalı mıyım? Engeller çok fazla var. İstediğim performansı gösteremiyorum. Bir şekilde doğru bildiklerimi anlatamıyorum. İlişki, kariyer, evlilik, iş hayatı, oturduğunuz yer dahil olmak üzere. Belki kendinize uygun olmayan bir muhitte oturuyorsunuz ve oradaki insanlarla sizin kendi alışkanlıklarınız bağdaşamadı. Bir şekilde kendinizi rahat sergileyemiyorsunuz. Siz etrafınıza hep bir şeyleri anlatmaya, doğru bilgiler vermeye ya da rehber olmaya gayret gösterseniz de her alanda, özel hayat, iş hayatı, kariyer ya da evlilik ya da oturduğunuz yer, belki apartman, işte daire ya da oturduğunuz semt size uygun değil. Bunu anlayacaksınız bu hafta hayatınızda. Sizi engelleyen ne? Önünüze çıkan sorunlar ne? Ee, bir şekilde yapmak istediklerinizi kimler engellemeye çalışıyor? Bunları anlayacaksınız ve diyeceksiniz ki ait olmadığım yerde durmak istemiyorum. Kendimi ben buraya ait hissetmiyorum diyeceksiniz. Bu enerjiler altında aslında kendi hayatınızla ilgili sıkı bir düşünme döngüsü bu hafta size görünüyor. Etraf mı çok fazla yordu? Giyim stilinize mi çok fazla karışıyorlar? Ya da işe gittiğinizde ki iş yerinde e, çalışma arkadaşlarınızın baskı enerjileri altında mısınız? Özel hayatınızda partnerinizden istediğiniz ilgiyi göremiyor ve sürekli baskı mı yaşıyorsunuz? İşte bunları bu hafta önünüze getirecek hayat ve diyecek ki size bir düşün bakalım, bak.
Kendi hayatında ne kadar değerlisin? Sen kendi yaşadığın hayatta ne kadar önemlisin? Ve insanlar sana ne kadar değer ve önem veriyorlar. İşte bu olgular altında olacaksınız bu hafta. Tamamen duygusal yorgunluklardan dolayı neyin ne olduğunu anlayacağınız, o yüzden de kendi kabuğunuza, kendi içinize çekileceğiniz bir hafta olacak sizin için. Manipülatif enerjiler, dedikodular, yıpratma enerjileri, konuşmalar, bu enerjiler hayatınızda, etrafınızda dönüyor, dolaşıyor bir şekilde. İşte bunun farkında değilseniz bile bunun artık çok yorgun olduğunuz için farkına varacaksınız bu hafta ve bakalım önümüzdeki haftaki videoda zaten paylaşacağım ki ay tutulmasına doğru gideceğiz. Ee, bununla ilgili olarak da video olacak kanalımda. Siz bundan nasıl etkileneceksiniz göreceksiniz. Ama bu hafta özellikle kendine uygun olmayan her türlü ortamdan kurtulma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Hayat teste tabi tutuyor her alanda size aslında. Aranızda halen beni takip etmeyenler varsa aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki bildirim işaretini de açmayı unutmasın. Açılımda kendinden bulduğun noktalar varsa lütfen beğeni ve yorumlarla da bunu belirtmeyi unutma. Siz değerlisiniz, önemlisiniz. Bir şekilde dürüstçe bazı şeyleri söylüyor olsanız da gizli kalmış sırlarınızla birlikte hayatınızı tahlil döneminiz gelmiş olabilir sizin için aslına bakacak olursanız. Ee, ve siz doğrularınızı yansıtmaya çalışırken insanların yanlışları, yanlış duyguları, yanlış bilgileri altında ezilmekten de sıkılıyor olabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.